Allah'a ortak koşmak, Allah'a şirk koşmak. Yani Allah bizi yaratıyor, Allah bize nimetler veriyor, Allah bizi bu dünyaya getiriyor, muhatap alıyor, bu kadar rızık veriyor. Ama sen ne yapıyorsun? Allah'a ortak koşuyorsun. Allah'a şirk koşuyorsun. Allah kulunu kıskanır. Günaha düşmesini kıskanır. Gaflete düşmesini kıskanır. Kendisine ortak koşmasını kıskanır. Ya niye? Ben buna bu kadar nimetler verdim. Ben bunu dünyaya getirdim. Sayısız nimetler bahşettim. Bana tapmıyor. Gidiyor başka, ya nefsini ilah ediniyor, ya şeytanı ilah ediniyor, ya arkadaşını, ya kadını, ya parayı, ya kumarı ilah ediniyor. Yani sadece Allah'a ortak koşma, yani bir Budistler gibi bir puta tapma demek değil. Yani bir heykelin karşısına geçmek değil. Yani senin ilgi, senin ibadetin yok mu? Senin tefekkürün yok mu? Senin zikrin yok mu? Hiç Allah'ı zikretmeyeceksin mi? Allah'ı düşünmeyeceksin mi? Allah muhafaza. Kumara tapmış. İşi gücü 24 saat kumar oynuyor. Kahvede oyun oynuyor 24 saat. Allah'ı zikirden bir gafil. Allah bunlar da işte Allah'a ibadet edilmesi gereken zamanları bırakıyorsun. Allah'a, yani Allah'ın senden istediği farzları bırakıyorsun. Allah'ın senden istediği zikirleri bırakıyorsun. O zamanları gafletle geçiriyorsan işte sen de şirk içerisinde olabilirsin. Allah bizleri muhafaza.